iki bin on dokuz çok iyi geçti ya. Ya vücut yaptık. dört ay falan çalıştım ya. Şimdi
Soğuk ama kasları görebilir miyiz diyecektim Ben.
yok.
Ürün oturur vaziyette ve ağırlık çalışırken hazırlanmış.
Beklediğimden daha iri cüsseli bir ürün çıktı ve bu beni birazcık ürküttü açıkçası.
Ve ürüne eşofman altı giydirilmiş. Dar bir atleti var. Atlet bence özellikle giydirilmiş. Kasları, bütün güzel vücudu ortaya çıksın diye.
Benim de e, ilk başta hemen gözüme çarpan özellikler şu. E, omuzlarının genişliği, kollarının iriliği benden bile daha büyük görünüyor.
La pezevenk sen kimsin? Senin gibi fındıklardan büyük olmak için yapıyor zaten.
Abi benim genetiğim müsait. Ondan gelişti.
Üçgen vücut olarak tasarlanmış bu modelde gerçekten tasarımın hakkını vermişler.
E, bu ürünün uzun saçlı modeli pek bulunmuyor. Genelde ya dazlak ya da kısa saçlı oluyorlar.
Başlarım lan böyle işe, genellemene sokarım. Siktir git.
Tüylerden hoşlanmayan insanlar için bu ürün tam da tavsiye edebilir.
Bakınca atleti, eşofmanı, dumbbell'ı ve tabii ki yanından hiç ayırmadım. Başka bir şey göremiyorum.
Sadece boynunda şöyle bir zincir var. Göğüs kasının üzerine bırakılmış.
En baskın özelliği konuşurken kendine dokunması, sık sık kol kaslarını sıkıp kontrol etmesi ve bulduğu her fırsatta tişörtünü çıkarmasıdır.
Burası çok sıcak ya.
Arkadaşlar burası hiç sıcak değil.
Sen de yazdıralım mı sauna? Bak iyi gelecek.
Ürünle ilgili ilginç bir detay vermek istiyorum. Spor yaparken inanılmaz sesler çıkartırlar.
Ayrıca bu ürünler bol miktarda yumurta, et ve protein tozu ile beslenmelidir. Bunlarda herhangi bir aksaklık çıktığında ürün arıza çıkartabilir.
Ne yapıyor? Ananı mı sikiyor? Bu nasıl bir konuşma tarzı?
Dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Bence ürünün en büyük avantajı dosta güven, düşmana korku salması. Şu cüsseye bakar mısınız?
Kardeşim bir sorun mu var?
Diğer yandan giderek narsistleşen ve kendini aşırı beğenen bir adama dönüşüyorlar.
Ben nasıl bir şey oldum böyle ya?
<laughs> Muazzam tespitler.
Herkese danışmanlık yapabilecek bilgi seviyesine sahiptir.
Kazandığı paranın yarısından fazlasını spora ve ürünlerine harcar. Yani rızkınız azalacak.
Sana mı verecek lan? Chucky'nin gelini.
Sadece her gün evde on yumurta haşlanmasına alışması gerekir.
Bir de özgüven patlaması yüzünden sizi hayattan soğutabilirler.
O kızla ben de meç oldum.
Tespitleri iyi hoş da bunu yapanlar genelde fındık oluyor. Yani modelimiz yanlış.
Dört. Çıkıyor valla. Beş.
Bu ne?
Altı. Doğru yapıyor değil mi?
Doğru yapıyor. Şu vücudunu çok eğme.
on.
Devam devam devam. Dayı, devam.
Dayım üç gün sağ kolunu kullanamayacak devam diyor adam. Belediye işçisi. Dermanı kalmamış, parasını ver gitsin.
Güzel güzel. üç battık. dört battık Barış, yürü yürü. Kapa tezgahı, kapa.
Sallanmadan şunu sonuna kadar sallama vücudu.
Kaç oldu abi?
Dayı bu nasıl bir hırsla? İzlerken pump oldum.
on üç. Hayatımda gördüğüm en komik dumbbell görüntüsü olabilir ama yani.
on beş, otuz altıydı.
on altı, on yedi.
Gelmedi, gelmedi. Hadi abi. Gelmedi. Gelmedi otuz altı.
Yakıyorum seni. otuz beş. Yakacağım. Hadi.
Belim kütledi lan.
Başlar.
Bir açıklamanızı sormak istiyorum. Cristiano Ronaldo için beni kıskanıyor demiştiniz. Bununla ilgili.
O konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Tek söyleyeceğim şey ondan iyiyim tabii ki.
Evet, ünlüler. Arkadaşlar. Ya öyle bir var, öyle bir hayal meyal bir adam tanıyorum.
Yılmaz Morgül'ü tanımıyor musun?
Şu program Türkiye'nin özeti aslında. O yüzden herkes seviyor. Abi programda sadece kaos var ya. Başka hiçbir bok yok ama inanılmaz sarıyor.
Çok sportif, spor yapar. Ya, İnanılmaz bak, spor yapar, çok kendine bakar.
Bir dakika, bu kim ya?
Ya ne gülüyorsun oğlum? Niye gülüyorsun ya? Ama Allah'ını seversen niye gülüyorsun?
Yorulmasın.
Bu Rambo değil mi ya rakip? Ya yok şey.
Bu bana Kolombiya mafyasından boş vakitlerinde fitness center'da idman yapan bir tane tetikçi intiba veriyor.
Ya hocam,
Baksana oğlum, adeleli madeleli geliş
Öyle mi hakikaten bu River Plate'te.
Normal Dinle. Adam Yılmaz çok iyi sporcudur hocam. Bin tane karın analizi yapar hiç durmadan, biliyor musun?
Ne yapar?
Vallahi mı? Karın analizi yapar. Araba geçer karnının üzerinde. Karnının üstüne araba geçer. Bir baklavası vardır, felaket.
Allah Allah.
E bu inanamaz. Yılmaz Morgül sporcudur hocam.
Gençlik yıllarında fitness center'larda çalıştık. Biz onun gibi kol değil de biz daha ziyade kasık ve bacak yapardık.
Ya Ahmet hocam şu aşağılık kompleksine sen girme bari.
Bak Ruud van Nistelrooy.
Hocam.
Ya nerede Ruud van Nistelrooy? O mu yoksa?
Evet,
tamam. Olamaz. Lan ne işi var bunun fitness salonlarında filan?
Yılmaz, Yılmaz aynı zamanda bak yine söylüyorum sporcudur, kuvvetlidir, çok kuvvetlidir. Dört kişiyi falan da döver aynı zamanda.
Yapma ya.
Aynen öyle tabii.
Çok da çok. Yılmaz Morgül seni hiç sevmedim kardeşim. Zaten sevmezdim.
Hocam.
Sardı ya.
Sabah namazıyla da kalkar namazını kılar.
Çok iyi. Aynen öyle. Sesi çok
Sabah namazıyla kalkar namazını kılar. Ondan sonra sporuna gider.
Adam.
Arkadaşımız abi.
Ay ben bilmem.
Arkadaşımız.
Şey alayım sadece bir ritim alayım şöyle. Daha güçlü, daha güçlü. Böyle rock, rock.
Ne yapacağız?
Üç adamın birincisi. Dedik ya, Bismillahirrahmanirrahim. İşte İbrahim.
Esprini sik.
Yeni Gün T V'den hayırlı sabahlar. Yapımcılığını ve
Şu kadar kral adamların çıktığı programa bakar mısınız ya? Adamları hologram olarak yansıtmışlar. O nasıl bir görüntü kalitesi? O bardaklar ne? Allah bilir bütün prodüksiyon o üç bardaktan su içiyordur.
Alır kentimizin ve insanlarımızın sorunlarını masaya yatırırız efendim. Efendim bu özel erkekçe. Özel erkekçe benim her salı akşamı saat on dokuzda benim programım var. Ama e, üreticileri.
Sponsor yok.
He? Siz neredesiniz? Yani konuştuğunuz zaman ne oldu? Ticaret odası, sanayi odası, esnaf birliği, odalar, sivil toplum örgütleri. E ne oldu size ya?
Dayı yardım etmek isteyen varsa da bu laflardan sonra etmez yani. O nasıl bir yardım çağrısı?
Alıyorum, on kilo alıyorum, tamam mı? Onu böyle hesaplıyorum ya, diyorum sekiz yüz gram yesem bir gün daha fazla bunu yer miyim? sekiz yüz elli yesem Ya yani ciddi büyük
kıyamam ya.
Onu bırak,
sıkıntı yaşıyorum.
Ya kıyamam ya.
Bir buçuk yemem lazım.
Kırmızı et yememiz lazım. Yani artık yani çok fazla yani.
He. Kuşla muşla işimiz olmaz yani.
Şimdi kırmızı et alamıyorsun. otuz beş lira kilosu. Günde bir buçuk kilo et yediğin zaman bu elli, elli, elli liraya geçiyor. Günlük sadece etin. E biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz ki hangi markette indirim olmuş tavuk alalım.
Kuş.
Öyle artık bunun peşine düştük yani.
Hadi bir sponsor, bir sponsor bekliyoruz ya.
Ben dünya şampiyonu bir sporcu. Şuradan söyleyeyim. Ben dünya şampiyonu bir sporcu. Nereden ucuz tavuk alacağım da hangi markette indirime girmiş de ben onun peşinde koşturuyorum. Benim koşturmamam lazım bunu.
Adam arıyor mesela, diyor ki sana, Sana yumurta lazımmış diyor.
bana, bana bunu koştur, insanlar utansın yani. Yani
bana bir koli yumurta veriyor. Böyle ya.
Ya.
E, alıyorsun.
Ya hani, Bazen çıkılıyor bu spor Murat, hani bazıları bitiyor ki işte ben yumurta yiyorum.
Alma, ayıp da oluyor almayınca.
Sadece yumurtayla bitmiyor arkadaş.
Formu, kaslarının yapısı dünyada gerçekten sayılı bir insan Mahmut abi. Çok önemli bir insan.
Şimdi dünyada Tanınmıyorum.
dışarıdan baktığın zaman böyle.
Dünya çapında tanındığım kadar Türkiye'de tanınmıyorum. İzmir'de bile tanımayanlar var.
bunun ayıbı
Yani bunun ayıbı artık kime düşüyorsa ayıp onundur. Yani onlar olmazsa bizim halimiz perişan.
Yengelere yazık vallahi.
İki saatte, üç saatte biz, biz ye- yemek yemek zorundayız yani. Adele yapıyoruz çünkü. Kolay bir şey değil. Ya yağsız adele kütlesi yapıyoruz. Ve bu da çok zordur. Bunun antrenmanı var. Antrenmana girdiğimizde biz bir antrenmanda yirmi beş ton, otuz ton ağırlık kaldırıp indiriyoruz. Bak bizim ellerimiz hep nasıldır? Aç elini.
Evet.
O ağırlıkları tutmakla kolay değil bu işler.
Gerçekten bu işe gönül vermiş bir insanım. Ama abilerimin dediği gibi bu spor çok pahalı olduğu için bu işi yaparken maddi olarak çok zorlanıyorum.
Dayı o nasıl bir soru okuma şekli ya? Dinlerken içim daraldı yemin ederim.
Playboy. Tek Tekin. Güve Tekin Güvenoğlu. Karısına.
Nasıl yapacak?
Biz Türkler genetik olarak Avrupalı'dan üstün bir ırkız. Yani biz onlardan daha başarılıyız sporlarda.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim.
Kollarını göster. Kolları? Aynen. Ananı avr ananı sikeyim.
This guy comes from a long line. Who was that guy's name? Um, Akatula? Um, Hamdullah Haykutula.
Hamdullah Haykutula. Yeah.
But he was taller and thin, right? Thinner. But he was shredded, crazy condition.
yeah, He is uh, great.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim.
Şimdi bu çok kötü bir şey. Havaalanından geliyorum. Ben ay yıldızı bayrağı dalgalandırmışım. Asker gibi savaşmışım. yetmiş iki saat su içmemişim. Ölüm döşeği gibi. Vücudumu kurutup o adamları geçeyim diye. Sen yarım saat protezimin içine ayıklıyorsun. Bilmem ne yapıyor. Ne yani, bomba mı götürüyoruz? Yani bizim adam gibi bir şekilde havaalanlarından geçerken, tamam mı? Ee, lazım. Bak, elim ayağım titriyor. Sinirim bozuluyor benim.
Tamam, Evet.